Daha bir şey yedirmedik, gelmedi de. Dedim ki gel dedim müdürüm, sen ben üçümüz yemek yer, başka zaman yeriz dedim. Bankadan 7-8 trilyon lira almışım ben özellikle. Yani onu ben faize koysam dünyanın parası. Mobilyeni almış, onları ödemek. Banka müşteri. Osman diyor ki buna diyor, muhtara diyor.
5 dönüm alana ektik. 15-20 ton bekliyoruz. Dedemizden bu yana yani yaklaşık 70-80 senedir yapıyoruz biz bu işi. Ben kendim 30 senedir yapıyorum bu işi. Dededen gelen bir meslek. Bizim ürettiğimiz patateslerde kesinlikle gübre organik, yani hiçbir gübre bulunmamaktadır. Özellik şu, çok güzel pişmesi, tadının lezzetli olması, piştiği zaman sulanmaması, çok kaliteli bir şekilde üretiyoruz. Artuan'ın patatesi kışa dayanan bir patates, kışlık bir patates. Tadı, lezzeti, pişmesi çok güzel olduğu için bütün Tokat, çevre iller, Yozgat, Ordu, özellikle Ordu'ya çok gidiyor. Şeye de veriliyor yani cipsi fabrikalarına da büyük bir miktarda veriliyor. Aile grubu çalışıyoruz. O da 7-8 kişi çalışıyoruz. Hasadımızı da 3-4 gün içinde hallediyoruz. Bu sene iklim şartları çok sıcak gittiği için 4 ton gibi bir hasatımız var yani. Şu anda hasat yaptığımız için 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz.
Yan yana oturuyoruz. Tesadüfen rastladık.